Çat kapı gidelim, çat kapı gel. Bu nasıl iş bana?
Küçükken ne öğrendik? Küçükken çarpan, kat vesaire şeyler öğrendik. Bir de asal sayılar öğrendik. Asal sayı neydi? Sadece kendine ve bire bölünüyordu. Neyden başlıyordu asal sayılar? iki, üç, beş, yedi, yedi, yediye gidiyordu. Bakın burada en küçüğü iki ve iki çift olan tek asal sayımız. Sadece çift olan iki var yani. Bir de misal atıyorum onun çarpanları ne? Misal iki ile beş, bir ile on. Biz bunlara ne diyoruz? Çarpanlar. Bu çarpanlar ayrıyeten bölenidir. Misal bu on ikiye bölünür, beşe bölünür, bire bölünür, ona bölünür. Çarpan deyince takılı kalmayın. Çarpan ayrıyeten bir bölendir dedik. Devam edelim. Şimdi bakalım. seksen, bir çarpı seksen ise bizim koca sayımız seksendir. Ayırdığımız sayı. Çünkü ilk başta bir çarpı seksen, iki çarpı kırk diyerek devam ederiz. Burası iki, burası kırk. Başka ikiden sonra neye bölünür? üçe bölünmüyorsa bir de dörde bölelim. dört çarpı yirmidir. dört çarpı yirmi. Devam edelim. dörtten sonra beşe bölünür mü? Sonu sıfır. Tabii ki bölünür. beş çarpı beşe bölünmeyen pratiğini söyleyeyim mi tekrardan size? Mesela yüz yirmiyi beşe bölün diyor. sıfırı siliyoruz. iki ile çarpıyoruz. Misal o zaman bu sekseni beşe bölün dediğimde sıfır silin iki ile çarpın beş çarpı on altıdır. E, altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekize bölünür. sekiz çarpı on. Biz ne zaman dur ediyorduk kendimizi? Sayılar birbirlerine çok yaklaştığında bitti. Yani on tane çarpanı varmış. E, dörtten sonra ne olur? beş çarpı on altı, sekiz çarpı on. Aha da bitti. Aşağıdaki verilen sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulup altına yazınız. O iş bizde. otuz beş, bir çarpı otuz beş kesin var. Bir de sonu beş ise zaten beşe bölünür. beş çarpı yedi. Başka da yok. Çünkü üçe bölünmüyor. beş ile yediye bölünüyor. Neymiş? bir, üç, beş, yediymiş. Virgülleri de atak. kırk beş. bir çarpı kırk beş efsane başlangıç. ikiye bölünmez ama üç çarpı on beş olabilir. dörde bölünmez ama beş çarpı dokuz. Bitti herhalde. Çünkü birbirlerine çok yaklaştılar. bir, üç, beş, dokuz, on beş, kırk beş. Virgül, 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 virgül. elli. bir çarpı elli efsane başlangıç. ikiye bölünür yirmi beş. üçe bölünmez, dörde bölünmez ama beşe bölünür. beş çarpı on. Başka da yok. Bitti. bir, iki, beş, on, yirmi beş, elli. altmışa bakalım. altmışta bayağı var gibi duruyor. bir çarpı altmış dedik. ikiye bölünür iki çarpı otuz dedik. üçe bölünür üç çarpı yirmi dedik. dörde ol- Aha dörde de bölünüyor. dört çarpı on beştir çünkü. E sonu sıfır beşe de bölünür. beş çarpı on iki. E altıya da bölünüyor. altı çarpı on bitti. İşte bunları altına yazacaksınız. Yani bir, iki, üç, on iki tane sayı yazacaksınız. Sığdıramam diye size bıraktım. Siz sığdırın.
elli dört sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım diyor. Azıcık yaptığımızın aynı sanki bir çarpı elli dört, başka iki çarpı yirmi yedi. Acaba üçe bölünür mü? Rakamların toplamına bakıyorduk. dokuz, üçe kesin bölünüyor. Hadi bir bölelim. elli dördü üçe bölelim. bir kere üç, üç, yirmi dört, on sekizmiş. üç çarpı on sekiz. Acaba dörde bölünür mü? Cık, bölünmüyor. Son iki basamağa bakılır. beşe bölünmez, altıya bölünür. altı çarpı dokuz. Daha da bitti. Sayılar birbirlerine yaklaşınca o iş bitmiştir arkadaşlar. Bulun dediğinde bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, elli dört. Nasıl yazıyorum? Bak şöyle bir U çizerek küçükten büyüğe doğru yazmış oluyorum. Bir pozitif tam sayının asal çarpanlarının çarpım şekilde yazılmasına asal çarpanlarına ayırma denir. Soru üzerinde görün bakalım bir de onu. kırk sayısını pozitif tam sayı çarpanları ve asal çarpanlarını bularak üst ifadelerin çarpımı şeklinde yazalım. O iş bizde. Biz onun için genelde algoritma yapıyoruz canlar. İşte şöyle ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir diyoruz. ikiden kaç tane var şekerim? ikiden üç tane var, çarpı beş üzeri bir. İşte asal çarpanları iki ile beş, üslü şekilde yazılışı da iki üzeri üç çarpı beş üzeri bir şeklindedir. otuz altı sayısının pozitif tam sayı çarpanları ve asal çarpanlarını bularak hemen bakalım otuz altı sayısına. otuz altı çektim çizgiyi. ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Hadi üslü şekilde yazalım. iki üzeri iki, iki tane olduğu için. üç üzeri iki, evet o da iki tane olduğu için. Şekerlerim, bunların asal çarpanı ne? iki ile üç. Tabanlarımız asalları, asal çarpanları. Üslü şekilde yazın dediğimizde işte bu otuz altı, iki üzeri iki, üç üzeri iki şeklinde yazılıyor. Üslü ifadelerin çarpımını şeklinde yazalım diyor. Şimdi gençler tek tek bakalım. sekiz çektim çizgiyi, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Zaten sekizin siz ikinin küpü olduğunu biliyordunuz. on sekize bakalım. on sekiz çektim çizgiyi, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. O zaman on sekiz nedir? iki üzeri bir çarpı üç üzeri ikidir. Devam edelim iki yüz. Size bir pratik vereyim mi bu iki yüz bol sıfırlarda? Gençler bol sıfırlarda kaç tane sıfırın var senin? iki tane. iki tane iki, iki tane beş yaz. Direkt zaten bunları bölmüş olursun. Ne kadar sıfır varsa o kadar iki, o kadar beş vardır. En son elimizde ne kaldı? Bir tanecik iki. Hadi onu da ikiye bölek bir olsun. Kaç tane iki oldu? iki üzeri üç. Bakın bir, iki, üç. Bir de beş üzeri iki. Asal çarpanlar nedir deseydi iki ile beşten oluşmuştuk derdik. Şimdi iki yüz kırka bakalım. Biraz da şurada bakalım. iki yüz kırk çektim çizgiyi. ikiye böl yüz yirmi, ikiye böl altmış, ikiye böl otuz, ikiye böl on beş, üçe böl beş, beşe böl bir. ikiden kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. Çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir. Üslü şekilde yazdım. Evet. Asal çarpanlarını sorsaydı iki, üç ve beştir derdik arkadaşlar.
Aşağıdaki sayıların asal çarpanlarını bularak üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazınız. Az önceki yaptığımız şeylerin aynısı gibi. Çizgiler onlar çekmiş sadece. ikiye böldüm otuz iki, ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Şimdi canlar zaten altmış dördün siz ikinin altıncı kuvveti olduğunu ezbere biliyorsunuz da gene de yazalım. Evet bakalım şimdi yetmiş iki, ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Kaç tane iki var şekerim? üç tane. ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçten kaç tane var şekerim? iki tane. üçün karesi şeklinde yazıyoruz. yüz yirmi böldüm ikiye altmış, böldüm ikiye otuz, böldüm ikiye on beş, ikiye bölünmez. üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. ikiden üç tane, iki üzeri üç, üç ve beşten ise bir tane. üç ile beşin üzerine bir yazsanız da olur, yazmasanız da. yüz elli ikiye böldüm yetmiş beş, aman ikiye bölünmüyor, üçe böleyim yirmi beş, yirmi beş beşe bölünür beş, bir daha beşe bölünür bir. iki çarpı üç çarpı beşin karesidir. Zor değil. Severiz bunu, yıllardır yapıyoruz çünkü biz. Evet şu soruya bir bakalım. üç yüz. Pratikten gidek mi gençler? Ne kadar sıfır varsa o kadar iki, o kadar beş vardır diyelim. Hadi gelin siz de. üç yüz. Çektim çizgiyi. iki, iki, beş, beş dedim. Şunların ikisi gitti. Bir tanecik üç kaldı. O üç neye bölünür? üçe. Başka bir şey değil. ikinin karesi üç, beşin karesi dedik. üçün üzerinde hadi bir olsun. A dediğimiz yerde ne var? ikinin üzerinde iki var. A ikiymiş. B dediğimiz yerde ne var? üçün üzeri yani bir. birmiş. C dediğimiz yerde ikiymiş. yedi yüz de aynı sistemle çözelim mi gençler? Artık alışın buna. Kaç sıfır var? iki. iki tane iki, iki tane beş deyin. Fışt fışt, silin. yedi neye bölünür? yediye bir. iki üzeri iki, beş üzeri iki, yedi üzeri bir. Yani ikinin üzerinde x'in x iki, beşin üzerinde ne? O da iki. yediden de bir tane var. yedinin üzeri bir. Şimdi dört yüz doksan beş, dört yüz doksan beşte zaten belli çocuklar neye böleceğiniz. Bir üçe bölerek başlayalım. üçe bölelim. Tabii kafadan bölemiyoruz, o kadar da değil. üçe bölelim. bir kere üç, üç, on dokuz. üç kere altı, on sekiz. Kaldı on beş. üç kere beş, on beş. yüz altmış beşmiş. yüz altmış beş. Rakamları toplayın bakalım on iki yapıyor. Demek ki bir daha üçe bölünüyor. yüz altmış beşi üçe bölelim. üç kere beş, on beş. Hemen on beş, elli beşmiş. elli beş neye bölünür? Bir beşe bölünür. Sonu beş. on bir çıkar. on bir de on bire bölünür bir. Yani üçün karesi beş ve on bir. Bunların üzeri bir. O zaman üçün üzerinde iki var. Diğerlerinin üzerinde bir, bir var. İyice ezberlediniz herhalde. Ne diyormuş? Günümüzde kişisel veriler bilgisayar, cep telefonu, tablet gibi araçlarla kötü niyetli kişilerin eline geçebilmektedir. Azra bu sebeple bilgisayarına şifre oluşturmaya karar vermiş. Belirlediği şifre elli ile altmış arasında ve iki asal sayının çarpımı şeklinde ise. Asal sayıları bir yazalım mı gençler? Hadi yazalım. Ne yani? iki var, üç var, beş var, yedi var, on bir var, on üç var, on yedi var, Başka bir de on dokuz var. Hadi birkaç tane daha yazak. Ne olabilir? yirmi üç, yirmi dokuz olabilir. E bununla bunun arasında ise ve iki asal sayının çarpımı ise iki ile yirmi dokuz yani elli sekiz olabilir. Hani bunun arasında sonuçta. Başka ne diyebiliriz? Onların arasında üç ile on yediyi düşünsek elli bir yapıyor. elli bir olabilir. Başka ne olabilir? beş ile on biri çarpsak elli beş olabilir. Başka ne olabilirdi? İki asal sayının çarpımı. Başka da olamaz herhalde. üç tane bulduk. Başka olursa da siz bulun canım. Her şeyi de hocadan beklemeyin. Bir otobüs firmasına ait iki otobüsten birincisi otuz dakikada, ikincisi kırk beş dakikada seferlerini tamamlayıp otogara dönmektedir. Saat dokuzda birlikte hareket eden otobüslerin en erken saat kaçta tekrar birlikte hareket edebileceğini düşününüz. Şimdi gençler birisi otuz dakikada bir gidip gidip geliyor. Yani şöyle ne zamanlar geliyor desek otuzda gelir bu otobüs, altmışta, doksanda, ondan sonra bir otuz dakika yüz yirmide, bir otuz dakika yüz ellide diye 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 hep böyle otuz dakikada bir geliyormuş. Öbürü de kırk beş dakikada bir. kırk beşte iki katı doksanda, yüz otuz beşte, yüz seksende diye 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 gider. Evet, tekrar birlikte ne zaman hareket edecek? Bakın fark ettiniz mi? İkisinin de ortak katı. Cümleye bak. Ortak katı. Şimdi ilerleyen dakikalarda siz ne öğreneceksiniz? En küçük ortak kat. Ekok. İşte bu doksan bu sayıların ekokudur. Birlikte nöbet tutmadır, birlikte zil çalmadır, birlikte böyle otobüslerin birlikte tekrardan dönmesidir. Bunların hepsi ortak katla olur. Ekokla çözülen sorulardır. E dolayısıyla ne deriz biz? doksan dakika sonra, o da bir saat otuz dakika yapar. O zaman dokuzda başladılarsa bir saat otuz dakika sonra ne olur? on otuzda tekrardan hareket ederler. Ekokunu bulunuz diyor. Küçüklükten öğrendiğimiz yöntemle bir bulalım. Daha sonra bu sene öğreneceğiniz yönteme bakalım. on beşin katları on beş, otuz, kırk beş, altmış diye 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 giden sayılardır demiştik. Bunun zaman altıda başlamıştık öğrenmeye. yirmi, kırk, altmış diye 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 giden sayılar. Fark ettiniz mi? En küçük ortak katı altmış oldu. Bu sene artık büyüdünüz. Siz şunu öğreneceksiniz. on beş ve yirmiyi birlikte çizgi çekerek yapmayı öğreneceksiniz. ikiye böldüm on, on beş. ikiye böldüm beş, on beş. Sonra bir üçe böldüm. Bu bölünüyor en azından on beş. beşe beş. Sonra beşler neye bölünür? beşe bölünür. bir, bir. İşte burada alışan bütün sayıların hepsinin çarpımı, oluşan bütün sayıların çarpımı bize en küçük ortak katı verir. Hadi çarpalım. iki çarpı iki, dört çarpı üç çarpı beş. dört kere üç, on iki ile de beşi çarpayım. altmış. Evet. Küçükken öğrenmiştik ama büyüyünce de bu yolla yapıyoruz. Biraz uzun durduğuna bakmayın çocuklar. Sayılar büyüyünce bu yolumuz daha mantıklı oluyor.
Sayılar küçük olduğu için az önce daha kolay gözüktü. Eren ve Yasin sırasıyla altışar sekizer ileri ritmik sayıda ortak söyledikleri ilk sayıyı bulalım. Hadi gene küçüklükten öğrendiğimize bakalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört e, nokta nokta gider. sekiz, on altı, yirmi dört nokta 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 gider. Niye nokta nokta diyorum? Çünkü yirmi dördü ortak buluverdim ben. Evet. Ortak söyledikleri ilk sayı, yani ortak katların en küçüğü, en küçük ortak kat yirmi dörttür. Ha, gene de altı ile sekizi yazalım. Yeni yöntemimiz. Elimiz alışsın. ikiye böldüm üç, dört. ikiye böldüm üç, iki. ikiye böldüm bir, üç. Sonra üçe böldüm bir, bir. Çarpak bakalım. yirmi dört çıkması gerekiyor. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç. Şuraya kadar sekiz yapar. sekiz çarpı üç, yirmi dört. Tarık cevizlerini onar ve altışar sayıda her defasında bir ceviz artıyor. Keşke o bir ceviz olmasaydı. Olmasaydı ne olurdu? Onar ve altışar sayabilirdi. Onun ve altının ortak katı olabilirdi. O zaman hadi küçüklük yöntemimiz altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz nokta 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 on, yirmi, otuz nokta nokta nokta. İlk ortak kat ne zamana denk geldi? otuz olsaydı sayılırdı. Ama bir ceviz artıyorsa bu adamın kesin otuz bir tane cevizi varmış. Bir tane artsın diye. Öbürüne bakalım şimdi. altı ve onu yazıyoruz. Çektik çizgiyi. ikiye böldüm üç, beş. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir, bir. Çarpak bakalım burayı. iki kere üç, altı. beş kere altı. Gene ne oldu? otuz. otuz tam sayılabilen. Ama bir kalanını verecekse bir de bir ekleriz. Cevap gene otuz bir olur. İki yönden de anlatıyorum ki yani birini unutsanız biri aklınızda kalsın diye. Ekok kullanıldığı bazı durumlar örneklendirilmiştir. Evet. Genelde çocuklar ekok birbirlerinin ortak katı olsun diye gruplardan bütüne, yani siz parçalama değil de bir bütün oluşturmaya giderken az önce ne yapmıştık biz? Altışarlı ceviz ve onarlı ceviz sayabiliyorum. Bunların hepsini saya saya içine dolduruyorum. Kaç ceviz olsa iyiydi az önce? otuz artı bir cevizdi. Bir önceki soruyu hatırlarsanız. Bütüne giderken diyor. Bakalım. Otobüslerin aynı anda duraktan geçmesi az önceki çözdüğümüz örneklerden birisiydi. Ne demiştik az önce? Birisi yirmi dakikada bir, birisi de on beş dakikada bir miydi? Her neyse. Kalkıyor desek, örnek versek yirmide, kırkta, altmışta nokta nokta. on beşlik ne zaman kalkar? on beş, otuz, kırk beş, altmışta. Demek ki ne deriz? altmışıncı dakika ikisi birden kalkar. Bakın ortak kat. Ekoku beraber böyle nöbette, otobüste, zilde, bakın farklı zamanda çalışan ziller, az öncekini de düşünebilirseniz gene aynı şekilde olur. Başka neymiş? Bölenlerin verilip sayının bulunması, bölenin verilip bölünenin bulunması. Yani büyük sayıyı bulmaya çalıştığımızda. Bakın burada altıya bölünen sekize bölünen. Siz bölünen sayıyı arıyorsunuz. Bölünen sayı büyük sayıdır. Büyük sayı aranırken ekok bulunur. Ortak kat çünkü canlar. Devam edelim. Farklı günde tutulan nöbetler az önce dedik. Otobüs olayına benziyor. O da nöbet gibi. Bakalım bakalım burada ne diyor.
yüz on sayısının en az kaç çıkarılırsa elde edilen sayının on iki ve on dört ile kalansız bölünebileceğini bulalım. Bölünebileceğini, bölünen sayı büyük sayı değil midir? Düşünsene on iki ile on dörde bölünecek. Yani ortak katı olsa bölünür. Ortak kat deyince aklımıza ekok geliyor. Hadi şekerim yapalım o zaman. on iki ile on dördün ortak katını on iki, on dört çek çizgiyi ikiye böl yedi, altı, ikiye böl üç, yedi, üçe böl bir, yedi, yediye böl bir, bir. iki kere iki dört, üç kere dört on iki, on iki ile de yediyi çarpak, iki kere de on dört, elde daha bir, yedi kere bir daha sekiz. seksen dört olsa olurdu. E yüz ondan da o zaman seksen dördü çıkartak da tam olsun. Çünkü kaç çıkarılırsa diyor canım. yüz ondan seksen dördü çıkartalım. altı, ondan sekiz çıktı. yirmi altı çıksa ikisine de bölünür dedik. Şimdi tek tek yapacak olsak yapalım bari. Ekok sekizde yirmi diyor. sekizden yirmiyi yaptım. Çektim çizgiyi ikiye böldüm dört, on. ikiye böldüm iki, beş. ikiye böldüm bir, beş. beşe böldüm bir, bir. Hepsini çarpacak olsak ne olur? iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, beş kere sekiz ne oldu? kırk. on sekizde yirmi beşe bakalım. Gençler şimdi size bir pratik vereyim. Aralarında asal sayıların, aralarında asal sayılar da geçmişte öğrenmiş olabiliriz ya da yeni öğrenin canım. Ortak bölüneni yoksa sayıların ekoku çarpımlarıdır. Misal beş ile yedinin ben ortak katını bulun diyorum. Çizgi çekmenize gerek yok ki. beş ile yedi birbirlerinin hiç ortak bir şeye bölünmez. Direkt çarpın. beş kere yedi otuz beş deyin. Misal on sekizde yirmi beş. yirmi beş hep beşlerden oluşur. Bu ise iki ve üçlerden oluşur. Hiç alakası yok değil mi sayıların bölün, bölünenleriyle? O zaman on sekizde yirmi beşi direkt çarpalım ekok bulurken. Pratiktir. beş kere sekiz kırk, elde var dört. iki kere sekiz on altı, dört daha yirmi. bir kere yirmi beş yirmi beş topladım. dört yüz elli imiş. kırk iki ile yüz beşe bakalım. kırk iki yüz beş. Çektik çizgiyi. Niye az önceki gibi pratik yapmaya çalışmadım diye düşünüyorsunuz. Çocuklar ikisi de üçe bölünüyor bunların. O yüzden biz bunları bu şekilde uzun yapmak zorundayız. yirmi bir yüz beş. Artık ikiye bölünmüyorlar. üçü böldüm yedi. üçe böldüm otuz beş. Şimdi bir beşe bölünen gördüm. beşe böldüm yedi yedi. İkisi de yediye bölündü. bir bir. iki kere üç altı. beş kere altı otuz. otuzla da yediyi çarpayım. Neymiş? iki yüz on. Şimdi size bir pratik daha vereceğim. altmış altı ile yirmi ikiye baktığımızda birbirinin katı sayıların birbirinin katı olan sayıların en küçük ortak katı büyük sayıdır. Büyük sayıdır. Bunu not olarak bir yerlere yazabilirsiniz.
Ondan sonracığıma bir ispat edelim hocam. Uyduruyorsunuz mu? Öyle bir şey var mı diyorsunuz. Tamam, hemen altmış altı ile yirmi ikiye bir bakalım. Bakın birbirinin üç katı değil mi? Bir ikiye böldüm. otuz üçe on bir. üçe böldüm. Ne olur burası? on bire on bir. on birde asal olduğu için on bire bölünür. bire bir. Bunların hepsini çarptığımızda ekok olmuyor muydu? Oluyordu. Çarpalım. iki kere üç altı. on bir ile de altıyı çarp. altmış altı. Ekoklar altmış altı. E biz de onu dedik zaten. Birbirinin katıysa büyük olan direkt ekoktur. O zaman ne yapıyoruz? Burası altmış altı olur diyoruz. Şununla alakalı da bir şey demiştik. Ne demiştik? Bölenler arasında hiç alaka yoksa sayıların çarpımı direkt ekoku verir. Aralarında asalsa demiştik. dört ile on beşi çarp direkt altmıştır. altmış ile yetmiş ama onu yapmak zorundayız. altmış ve yetmiş. Hemen pratik yapalım gene hadi. Bunların ikisi en çok neye bölünür? ona bölünür. ona bölelim. altı ile yedi. Sonra ikiye böl. üç, yedi. üçe böl bir, yedi. yediye böl bir, bir. Bunların hepsini çarpacağız. O zaman iki kere on, yirmi burası yapar. yirmi bir burası yapar. Çarparsam dört yüz yirmi yapar arkadaşlar. iki saatten biri yirmi sekiz dakika, diğer otuz dakikada arayla çalmaktadır. İkisi birlikte şu saatte çaldıktan sonra tekrar. Az önce demedik mi? Böyle birlikte saatlerin zil çalmaları, nöbet tutmaları ıvır zıvır hep ekokla, ortak katla yapılır. yirmi sekiz otuzun ekokunu bulacağız. yirmi sekiz otuz. Çektik çizgiyi. Ne yapalım? Bir ikiye bölelim. on dört on beş. Bir daha ikiye bölelim. yedi on beş. Sonra bir üçe bölelim. beş yedi. Allah'ım bir de beşe bölelim. bir yedi. Bir de yediye bölelim. bir bir. Çarpalım onu sonra. iki kere iki dört. üç kere dört on iki. on iki çarpı beş altmış. altmış ile de yediyi çarpalım. dört yüz yirmi dakika. dört yüz yirmi dakika altmışın kaç katı? Saate çevireceğiz çünkü. altmışın tam yedi katı. yedi saat sonra. yedi saat sonra. O zaman şuna hemen bir yedi ekleyelim. yedi eklersem ne olur burası? on sekizi elli iki geçe birlikte zır zır ötmeye başlarlar arkadaşlar. on altı yaşında Hayri ve kendisinden altı yaş küçük kardeşi Selin her hafta sonu Halime ninelerini ziyaret ederler. Halime ninenin yaşı Hayri ve Selin yaşlarının en küçük ortak katının beş fazlası. Hadi gelin bir en küçük ortak katlarına bakalım. on altı ile on. Hani altı yaş küçükmüş ya, o yüzden öyle diyor. Hadi ikiye böldüm. Burası ne oldu? sekiz, beş. ikiye böldüm. dört, beş. ikiye böldüm. iki, beş. ikiye böldüm. bir, beş. beşe böldüm. bir. Çarpalım şekerim. on altı çarpı beşten seksen. on altı yapıyor ya şurası. O yüzden dedim ben. seksen ama ne diyor? beş fazlası. Bir de beş ekleyelim o zaman. seksen beştir ninemizin yaşı.
üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A'mız. He, üç basamak olacak. dokuz ile on ikinin katı. Niye katı dedim arkadaşlar? A dokuza da bölünüyormuş, on ikiye de bölünüyormuş. O zaman dokuz ve on ikiye bölünen ortak bir kat lazım bize. Hemen bakalım dokuz ile on ikinin ortak katı neyi? ikiye böldüm altı, dokuz. Bakın dokuz ikiye bölünmediği için olduğu gibi indiriyoruz. ikiye böldüm üç, dokuz. Sonra üçe böldüm bir, üç. Sonra üçe böldüm bir, bir. Bunları çarpalım. dört kere dokuz, otuz altı. Yalnız cevap otuz altı değil. Çünkü üç basamaklı. otuz altının iki katını alalım. yetmiş iki. Gene olmadı. Bir daha otuz altı ekleyelim. Hani artı otuz altı, otuz altı ekliyoruz ki bölünmeye devam etsin diye. yüz sekiz. İşte bu. En az yüz sekizdir. İki zil sırasıyla kırk beş dakikada ve elli dakikada çalıyor. Bu iki zil aynı anda çaldıktan sonra tekrar birlikte. Dedik ya bu zil çalmadır, nöbet tutmadır, birlikte e, otobüslerin bir arada gitmesidir. Bunlar hep ortak kattı. Yani ekoktu. kırk beş ile ellinin ekoklarına bakalım. kırk beş, elli. Çektim çizgi ikiye böldüm. kırk beş, yirmi beş. Ondan sonra baktım bir üçe bölünen var. on beş, yirmi beş. Bir daha üçe bölünen var. beş ile yirmi beş. Sonra baktım ki beşe bölünüyor sadece. bir ile beş, beşe böldüm bir, bir. Hadi başlayalım. iki kere üç, altı. altı kere üç, on sekiz. on sekize de gelin yirmi beşi çarpak. yirmi beş. beş kere sekiz, kırk. Elde var dört. iki kere sekiz, on altı. dört daha yirmi. bir kere yirmi beşte yirmi beş topladık. dört yüz elli dakika sonra. Kaç dakika sonra diyor? dört yüz elli dakika sonra. Bir bahçede ağaçlar üçer beşer sayıldı. Her defasında bir ağaç artıyor. Keşke o bir ağaç olmasaydı. üç ile beşe tam bölünürdü diyelim. üç ile beşe, üç ile beşin ekokunu bulacaksak zaten üç kere beş on beştir. Bunlar aralarında asaldır. O zaman on beş olsa olur, otuz olsa olur, nokta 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 kırk beş olsa olur dedik. yirmi beşten fazlaysa o zaman direkt biz otuzu alak. Cevap otuz değil yalnız. Bir ağaç da artması lazım. otuz artı bir ne yapar? otuz bir yapar. Başarılarınızın devamı diliyor. Gözlerinizden öpüyoruz arkadaşlar. Eşinize, dostunuza, hısımınıza, akrabanıza kanalımızı tavsiye edin. Haydi bay bay.
Sanki yol mu var? Bul beni çıkar bu çukurdan. Hadi uyan.